Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte uyap mirasçılık belgesi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Miras bırakanın son ikametgah adresine bulunan sulh hukuk mahkemesine dilekçeyle başvurulur. Ardından kararın neticesinde bu belge UYAP'ta görüntülenir ve veraset ilamı olarak geçmektedir. Yani burada UYAP'ta mirasçının kendi adresine giriş yapması gerekiyor ya da avukatı varsa o vekaletle yine sisteme giriş yapmalı. Mirasçılık belgesi ya da veraset ilamı yazmalı arama kısmına. Tabi burada miras bırakan kişinin TC kimlik numarası gibi bilgiler girildikten sonra kolaylıkla mirasçılık belgesi karşınıza çıkacak ve bunu alabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.